Ver lan gel ver ver.
Sağ ol abi.
Çok verme ama.
Ben de vereyim.
Ver. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam. Ver. Tamam.
Ya ne diyor ya? Dur.
Hmm.
BerkanHoca sıfır. Abi motorun çok güzel maşallah nazar değil.
<laughs> Kardeşim daha iyisi senin olsun.
Abi videoda mı?
Videoda.
Abi YouTube kanalın var mı?
Var.
Adı ne abi?
O da aynı BerkanHoca.
Ne?
Hepsi aynı. O da aynı BerkanHoca.
Abi senin videolarını izleyeceğiz bugün.
İzle kanka.
Abone olacağım.
Tamam eyvallah kanka, sağ olasın.
Abi bir ara senin videonu gördük aslında.
Hangi videoyu?
Abi kaskını kapat. BerkanHoca.
Hiç önemli değil. Şu an nasıl kırmızı yanıyor. Ay ay.
Abi gittiğim gibi kanalına abone olacağım.
Tamam. Öpüyorum sizi.
Bir de giderken aragaz verebilir miyim?
Giderken aragaz sen vereceksin.
Hayır sen sen.
Tamam ben veririm, okey. Görüşürüz, dikkat edin kendinize.
Abi bütün videolarını beğendim.
<laughs> Sağ olasın kanka, teşekkür ederim. Haydi görüşürüz.
Aragaz.